Bir adam düşünün. Tam elli iki kişiyi öldürdü. Çoğu çocuktu, bazılarını parçaladı, bazılarını ise yedi. K G B'nin bile bulmakta zorlandığı Sovyet tarihinin en kanlı seri katili Andrei Chikatilo. Bu sadece bir suç hikayesi değil. Bu insan ruhunun yok oluşuna bir tanıklık. bin dokuz yüz otuz altıda Ukrayna'da doğdu. Açlık, savaş, fakirlik. Çocukluğu cehennemdi. Ailesi açlıktan bir çocuğunu kaybetmişti. Andrei bu ölümleri bir hayalet gibi arkasında taşıdı. Cinsel yetersizlikleri vardı. Akranlarıyla bağ kuramadı. Her reddediş zihninde öfkeye dönüştü. Annesinin baskıcı tavırlarıyla büyüdü. Sessiz ve içine kapanıktı. Ve zamanla karanlıkla bütünleşti. bin dokuz yüz yetmiş birde ilk cinsel saldırı girişimini yaptı. Sovyetler bunu örtbas etti ve bu sessizlik onu öldürmeye teşvik etti. İlk cinayet bin dokuz yüz yetmiş sekizde dokuz yaşındaki Lena Zakotnova, küçük bir çocuk, bir tren istasyonunda ortadan kayboldu. Ardından birbiri ardına gelen cinayetler. Kurbanlar genelde yalnız, korunmasız çocuklar ya da kadınlardı. Onlara işkence etti. Gözlerini oymaktan uzuvlarını kesmeye kadar sadistçe yöntemler uyguladı. Çoğu zaman cinsel ilişkiye giremedi ve bu başarısızlık onu daha da vahşileştirdi. Cinayet onun için bir tatmin yolu olmuştu. Cinsellik ve ölüm onun zihninde birbirine karışmıştı. Andrei Chikatilo bir psikopat değil, bir travmanın yürüyen bedeniydi. Çocukluk çaresizliği, ergenlikte cinsel başarısızlıklar. Bunlar birleşti ve içindeki şiddeti dışa vurdu. Antisosyal kişilik bozukluğu barizdi. Empati yoktu. Suçluluk hissetmiyordu. Ama belki de en belirgin özelliği kurbanlarının korkusundan zevk almasıydı. O anlarda kendini güçlü hissediyordu. Çünkü yaşamı boyunca hep güçsüz hissetmişti. Chikatilo için cinayet bir anlam arayışıydı. Varlığını hissettiği tek an kanın aktığı andı.
bin dokuz yüz doksanda bir tren istasyonunda gözaltına alındı. Gizli polisler hareketlerinden şüphelenmişti. Evinde yapılan incelemeler sonucu D N A'sı elli iki cinayetle eşleşti. Mahkemede ise her cinayeti tiyatral bir şekilde anlattı. Gözlerinde ne pişmanlık vardı ne de korku. bin dokuz yüz doksan dört yılında başına sıkılan bir kurşunla infaz edildi. Andrei Chikatilo sadece bedenleri değil, güveni de öldürdü. Devletin koruyamadığı çocukların sessiz çığlıklarıydı onun ardında kalan. Bir sonraki bölümde başka bir suçlunun zihnine inmeye devam edeceğiz. Bu karanlık yolculukta bizimle kalmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.